Şimdi geldim bağlaca. Whereas, while demekti değil mi? Ama zıtlıksa. So that, in order that, for the purpose that, for the purpose that. Bunlar amaç ifadeleriydi. Lest, for fear that'in kankasıydı ama bir yıldız vardı. Lest Türkçe'ye olumsuz çevrilirdi. Mayalım diye gibi. Türkçe'ye lest olumsuz çevrilir. Notlarımıza ekleyelim. Given that sebep sonuçtur. Tamam mı? Şöyle yazayım. Sebep sonuç. E dayandırılarak as if ve as though mış gibi demekti. Kendileri neyi çok severdi? Be, become, işte talk, duyu fiilleri. Bunları çok severdi. Şimdi geldik. Hocam bakın ne diyor. Şurayı bir sildim. Şurayı daha rahat göreyim diye. Şimdi bakın hocalarım. Diyor ki burada bu durum diyor siyasetçileri nokta nokta yapmaya zorluyor diyor değil mi? Tamam. Boşluktan sonra diyor ki kestirilemeyen, öngörülemeyen çatışmalar uzak bölgelerde ortaya çıkıyor. Şimdi ben burada zıtlık diyemem çünkü birini zorluyorsun ve bir çatışmadan bahsediyorsun değil mi? Gitti. As if mış gibilik bir durum yok. Sanki hani ortaya çıkıyormuş gibi diyemem. Amaç şimdi çatışmalar çıksın diye e, bir şeye zorlamaz. Hayır. Peki hocam bir insan bunu bunu yapıyor. Neden yapıyor? Burası hocam ha çıkar korkusuyla. Hayır, zıtlık yok işte. Seni zıtlıkmış gibi düşündürtüyor. Sen bir şey yapmaya zorlanıyorsun. Çatışmalar korkusuyla. Olur da bunlar çıkarsa diye. Bunlar bakın so that çeldiricidir. Sen buraya so that dersen bunlar bunu bilerek yapıyor ki çatışma çıksın diye. Hayır. Bakın zaten bunlar kendi içsel şeylerini yapıyor. Hayır, so that çeldiricidir. So that amaçtır. Burada insanlar, yöneticiler çatışma çıksın diye bir şeye zorlanmaz. Olur da çatışma çıkar korkusuyla. Tamam mı?